Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Çok güzel bir villa ile karşınızdayız. Daha önceden de buranın çekimini yapmıştık ama şu anda eski halinden eser kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel mobilyalar döşendi. Artık full eşyalı olarak satılıktır. Hemen şimdi içeriye doğru gidelim. Yavaş yavaş tanımaya başlayalım. Önce bir dış tarafı gezelim. Ondan sonra içeriye de zaten bakacağız. Ama içerisi gerçekten çok güzel oldu. Yani bizim şu anda bu bölgede beğendiğimiz eşyalı olarak satılık villalardan bir tanesi diyebiliriz. Arkadaşlar üç yüz metre arsamız var. üç yüz metre arsamızın içerisine kurulmuş olan tam müstakil, havuzlu, akıllı sistemden oluşan full eşyalı bir villadır arkadaşlar burası. on iki buçuk milyon T L'de satış rakamımız vardır. Şimdi buradan giriyoruz. Burası bizim tek girişimiz. Ön tarafımızdaki yolların hepsi zaten çalışmaları yapıldı. Gördüğünüz gibi tertemiz şu anda. Şimdi buradan girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hem yaya girişimiz hem de e, araç girişimiz burada. Tek araçlık burada bir girişimiz var. İsterseniz bunun mesela üstü kapatılabilir. Normal kamelya ile kapatıp veyahut da normal kapalı garaj haline de getirebilirsiniz. Onun için yer müsait çünkü zeminden üç basamak dört basamak yukarıdayız şu anda. Zeminle aynı hizada olmaması bir evin gerçekten büyük bir avantaj. E, taban oturumumuz yüksekte kalıyor. Bu da yani oluşabilecek herhangi bir selde, yağmurda sizi bayağı korunaklı hale getirebiliyor. Arkadaşlar ön tarafımız burası. Bizim, bizim burası villamızın ön cephesi. Cephemiz batı tarafına bakmaktadır. Batı cephesine bakıyor. Gördüğünüz gibi havuz burada köşe tarafa yapılmış. Burada yaklaşık arkadaşlar on sekiz yirmi bir metrekarelik bir havuzumuz bulunuyor. Gayet güzel bir metrekareye sahip. Tam da köşeye geldiğinden dolayı hem burada bir kamelya alanı oluşturulmuş, bahçe mobilya takımları atılmış, hem burada şezlong alanlarımız oldukça müsait. Daha da fazlası atılabilir ama örnek olarak burada sadece iki tane atılmış durumda. Ee, havuzunuz yaz saatlerinden bahsediyorum. Öğlen saatinde bir başlar, akşama kadar full güneş alan bir havuzunuz olacaktır arkadaşlar burada. Bahçe duvarlarımız taş duvar işçiliğiyle yapılmış görmüş olduğunuz gibi. Burada bir kamelyamız var. Ee, burada bizim üst tarafta bodrum bezi diye tabir ediyoruz arkadaşlar biz bunlara. Ee, ahşaptan güzel bir kamelya yapılmış. Üst taraflarına bu şekilde bezlerle kapatılmış. Yan taraflarda da güzel böyle perdeler koyulmuş ki gayet şık ve modern duruyor. Burada da gördüğünüz gibi altı yedi kişilik bir bahçe mobilya takımımız var arkadaşlar. Bunların hepsi kalitelidir. Hepsi daha sıfır yerleştirildi. Daha dün konuldu hepsi. Yani almak istediğiniz eşyaların e, şu andaki sıfır fiyatları oldukça ciddi rakamlardır. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ha hepsinin de faturaları, garantisi hepsi mevcut. Bunların hepsi sizlere teslim edilecek zaten belgeleriyle beraber. Şöyle bir e, villamızın etrafını dönelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taş duvar işçiliği yapılmış. Bu da e, yüksek bir maliyettir. Hem bu e, taş duvar işçiliğinin Ödendiği para, mesela yevmiye olarak ödendiği para da gerçekten ciddi bir rakamdır. Hem işçiliği çok ince detay istemektedir. Hem de böyle bahçe duvar gördüğünüzde o villanın zemininden korkmayın mesela. Şöyle bir dönelim Baran tekrardan, ondan sonra içeriye doğru girelim. Komple dönmüş olalım etrafımızı. Arkadaşlar burada e, caddemiz var. Ön tarafta caddeye yakın bir konumdayız. En yakın e, merkeze, hatta markete yaklaşık bir kilometre, merkeze iki iki buçuk kilometre, Altınkum sahiline, Altınkum'un kendi sahiline altı yedi kilometre mesafemiz var. Ama bizim burada arkadaşlar İmbat Koyu dediğimiz e, yer var. Mesela villanın en yakın olduğu deniz, sahil. Yaklaşık buradan bir buçuk kilometre maksimum mesafesi vardır. Yani buradan çıkıp yürüyerek bile sahil kenarına gidip arkadaşlar yüzebileceğiniz, sahilde tur atabileceğiniz alanımız burada bir buçuk kilometre mesafemiz var. Şimdi evimiz tertemiz, pırıl pırıl, full eşyalı. Evin içerisi bile mis gibi kokuyor. O yüzden biz ne yapacağız arkadaşlar? Galoşlarımızı giyeceğiz ve daha sonra çekime devam edeceğiz. Evet, artık evimizi tanımaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi girdiğimiz gibi şöyle L şeklinde bir koridor alanımız var. Hemen sağ tarafta da bir vestiyerimiz yapılmış. Bu şekilde iki kapaklı, üst tarafta askılık, alt tarafta ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz bir alan bırakmışlar. Hemen sol tarafımızda ise görmüş olduğunuz gibi Audio markanın arkadaşlar akıllı sistem paneli bizleri karşılıyor. Bu da ne demek oluyor? Evimiz komple full artı full akıllı sistemden oluşmaktadır. Tüm elektronik her şeyi o panel sayesinde kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar ve telefonunuza da indirebileceğiniz bir aplikasyon sayesinde de yine aynı şekilde şehrin neresinde olursanız olun bunların ayarlarını, kontrollerini çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar evimizde alarm sistemlerimiz kurulu, yangın alarmlarımız var, duman sensörlerimiz var. Full artı full akıllı sistem bir evdir ve full eşyalı olarak satılacaktır. Eşyalar daha dün döşenmiştir. Hepsi sıfırdır, hiç kullanılmamıştır. Şöyle de bir e, güzellik olabilir. Belki beğenmediğiniz birkaç parça bir şey olabilir. Onları da değiş tokuş yapabilirsiniz. Arkadaşlar eşyalarımız e, elektronik ve e, beyaz eşyaların hepsi Beko markadır. Beko'yu biliyorsunuz zaten. E, bu eşyalarımızın hepsi de Didim'de Kartal Mobilya var. Oradan döşenmiştir zaten. Biz de kendilerini çok severiz. Esnaflığını da çok beğeniriz. Oradan döşenmiş olup hepsinin faturaları da mevcuttur. Şimdi arkadaşlar içeriye girdik. Amerikan mutfak dediğimiz bir salon mutfak tipi var bizleri karşılayan ama mutfak o tarafa gömüldüğü için, o tarafa alındığından dolayı arkadaşlar bizim salon alanımız burada kalmış. Buradaki oturumumuz zaten çok iyi. İki tane koltuğumuz var burada gördüğünüz gibi. İki tane koltuk, iki tane berjer, orta sehpaların hepsi sığmış. Tam karşımızda bir T V ünitemiz var. Üst tarafında yine Beko markanın bir televizyonu var. Üst tarafa baktığımız zaman arkadaşlar A plus Beko markanın siyah renginde olan kliması bizleri burada karşılıyor. Bunları söylüyorum, detay veriyorum ki evin eşyalarını bilin. Yani eşyaların fiyatları ortalama ne kadardır? Bunları da az çok sizlere söyleyeceğim elimden geldiği kadar. Şimdi bu siyah ve antrasit gri olan eşyalar, beyaz eşyalar her zaman beyaz renkte olanlardan daha fazladır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi güzel bir buzdolabımız var. Hemen yan tarafında arkadaşlar mikrodalga ve fırın var. Hemen dönüyorum etrafımı. Burada bir bulaşık makinemiz var ve devamında da ankastre setiyle birlikte güzel bir mutfak alanı var bizleri karşılayan. Buraya da altı kişilik bir yemek masası takımı atılmış. Şöyle salona baktığımız zaman gayet geniş ve ferah, değil mi? Oldukça ferah bence. Yani oturuma müsait en azından. Bir de bu evde arkadaşlar en güzel özellik de şudur ki alt katta bir odamız var. Alt katta bir odanın olması da büyük bir avantaj. Hatta odamız da öyle küçük bir metrekareye sahip değil, gayet geniş ve ferah bir odadır. Şimdi buralardan dışarıya çıkış var ama perdeler o kadar güzel gözüküyor ki biz ellemeye, açmaya yani kıyamadık, öyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Perdelerin hepsi özel kesimdir. Eve göre kesilmiş hepsi. Ee, her odada farklı bir mobilya grubu var. Her odadaki mobilya grupları da takım halinde alınmış. Yani yatağımız, yatak başındaki komodinimiz, makyaj dolabımız, giysi dolabımız, bunların hepsi bir takımdır. Arkadaşlar burası nereden baksanız yirmi metrekareye yakın bir metrekaresi var. Salon, e, şey oda kullanım için söylüyorum bunu. E, odaların içlerinde de arkadaşlar laminat parke döşemişler. Her odada güzel avizelerimiz var, spot aydınlatmalarımız var, led aydınlatmalarımız var. Klimalar zaten her odada yine dediğim gibi mevcut. Güzel güzel tablolarımız var. Tabii ki zevk meselesi, bazıları beğenmeyebilir ama tablo zorunlu değil. Yani kullanmasanız da olur veyahut da değiştirseniz de olabilir. Şimdi arkadaşlar alt katta bir oda vardı. Ee, oda varsa kesinlikle banyoda olması gerekiyor diye söylüyorum zaten. Duşakabinimiz, nişimiz, hemen şurada Hilton lavabo setimiz, Visan markanın gömme rezervuarı ve burada merdiven altını bu şekilde değerlendirmişler. Çamaşır makinesini oraya yerleştirmişler. Yerde zemin, ortak kullanım ve salon alanları tamamen altmışa yüz yirmi seramik olarak yapılmış arkadaşlar. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Çıkarken Baran buradaki apliklerimizi, biblolarımızı da gösterirsen çok sevinirim. Çimson mermerler yapılmış arkadaşlar merdivenlerde. Hemen yukarıya çıktığımız gibi güzel bir koridorumuz var böyle genişlemesine. Orada bir ayna takımı atılmış. Burada yine e, abajurlarımız var. Ben istersen şöyle döneyim mi Baran? Bu şekilde. Şöyle bir dönelim. E, buradaki alanımızı da gösterelim. Burada da mesela led aydınlatma yerine komple gergi tavan modeli yapılmış. Duman sensörlerimiz bakın burada da mevcut arkadaşlar. Burada güzel bir ayna takımımız var. Ev var ya o kadar güzel kokuyor ki. Hani şu an burada olsanız Yani evi gerçekten beğenmeme şansınız yok. Hani farklı özelliklerini tartışabilirsiniz ama evin döşemesi, düzeni, yani içerisindeki ferahlığı, temizliği, böyle güzel evler olduğu zaman bizim de tanıtımımız, e, tanıtımımız çok güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Biz de zevk alıyoruz. Arkadaşlar burada da çocuk odası olarak tasarlanan bir oda var. İki tane tekli yatak, ortada komodin, e, burada gece lambaları var. O eski böyle lüküsler vardı. Onlar gibi koymuşlar. Şimdi tasarlamışlar, bu hale getirmişler. Şimdi bu dolap full e, ışıklı bir dolaptır arkadaşlar. Şimdi onun e, tabii ki de elektriği şu anda takılı olmadığı için gösteremiyoruz ama komple ışıklı güzel bir dolap. Bu aynı zamanda aynalı ve buradan zaten bir sürü fonksiyonelleri de mevcuttur. Şöyle gösterelim. Farklı farklı çekmeceleri hepsi mevcuttur. Bayanlar için orta tarafta da yine makyaj çekmecesi de bulunuyor. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Onu tanıyalım. Yine duşakabinimiz, Hilton lavabo setimiz, komple tavana kadar devam eden yine bir fayans modelimiz mevcut. En son bence buradaki odada bitirelim Baran. Burayı da gösterelim. Şimdi burada şöyle bir sistem var. Orta katta arkadaşlar, üst katta. Burası zaten e, triplex bir villa değil. İki katlı bir villadır burası tam müstakil olarak. E, burada orta katta ortak kullanım banyo lavabo yok. üç tane oda var. üç tane odada da hepsinde ebeveyn banyosu var. Ve bu gayet güzel bir şey bence. Neden? Çünkü her odada herkesin kendine ait, kendinin kullanabileceği bir e, odanın olması, e, banyonun olması bence gayet güzel bir şey. Yine klimalarımız mevcut, çift kişilik yatağımız, komodinimiz, makyaj dolabımız, giysi dolabımız hepsi mevcuttur. Buradaki kullanılan e, malzeme, buradaki kullanılan mobilya takımı yine farklıdır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Ve buranın da burada ışıklar yanmıyor, spotlar. Şuradan bir gösteririm istersen Baran. Burada da yine aynı malzemeleri kullanılmış bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Ve son olarak da ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz oda işte burası. Arkadaşlar bu oda yirmi metrekareden de fazladır diyebilirim. Şuradaki ebeveyn banyosunu da hesap edecek olursak eğer kesinlikle yirmi metrekareden fazla dev gibi harika bir yatak odası bulunuyor. Bakın gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız var. Komodinlerimiz var. Üst tarafta tablo yerleştirmişler. Yan taraflarda gece lambaları var. Üst tarafta Beko markanın yine daha jelatinleri üstünde duran kliması mevcut. Hemen ön tarafıma döndüğüm zaman bir makyaj dolabımız. Yan tarafa dönüyorum. Harika bir Giysi dolabımız bulunuyor. Tavanda yine bir avize modelimiz, asma tavanlarımız, spot aydınlatmalarımız hepsi mevcut arkadaşlar. Ve iki tane de küçük bir halı atılmış ki gayet kullanımı da güzel. Şimdi burada e, eşyalar olduğu zaman görebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Yani odaya neyin, nerede, nasıl yerleşeceğini, eşyalar geldikten sonra yürüme payının ne kadar olacağını, bunların hepsine şahit olabildiğiniz için arkadaşlar kendinizce fikrinizi de geliştirebiliyorsunuz evle alakalı. Ve burada da bu odaya ait yine bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Buradaki banyo ile birlikte arkadaşlar dört artı bir bir ev gezmemize rağmen dört tane banyo lavabo olmuş oldu. Her banyoda, her lavaboda arkadaşlar banyomuzda mevcuttur bu arada. Bu evde de işte son olarak balkondayız. Buradaki, burada da bitireceğiz zaten videomuzu. Buradan istersen bir ön tarafı da gösteririm bana şuradan. Havuz nasıl duruyor? Havuzun metrekaresi çünkü gayet ideal. Kamelya alanımız çok şık duruyor, tasarım duruyor, modern duruyor hatta öyle söyleyeyim. Bakın burada küçük bir iki tane tekli koltuk atılıp ortasına bir masa bırakılmış. Ama bunu daha büyük bir masa da atabilirsiniz. Bu balkon alanına iki odadan da çıkış sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Hem bu taraftan hem bu taraftan ikisinden de buraya çıkabiliyoruz. Ön cepheye bakıyoruz. Batı cephesindeyiz. Gün batımı keyfi de buradan gayet güzel bir şekilde seyrediliyor. Full eşyalı satılıktır. Eşyaların hepsi sıfırdır. Videoda ne gördüyseniz hepsi bu fiyatın içerisinde dahil olarak kalacaktır arkadaşlar. on iki buçuk milyon T L satış rakamımız var. Birebir yüz yüze pazarlığımızı da mal sahibiyle karşılıklı oturup yapabiliyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biz bu evi gerçekten çok sevdik. Sizin de sevileceğinize eminim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.